Geldi.
Dur yavaş hadi kardeşim, şu kalamanın sesini bir dinlet bize ya. Yeni başladı videomuz.
70 santim.
Emre kardeşim şu an bir şeyleri
Ama yoracağız ya. Kalamam gevşek, yorarız ya. Yorarız,
çekecek ama bakalım.
İyi,
Timsah kimin bir şey, motoru kapat karışmasın Yasin.
Alta girdi.
Oo, yavaş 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 yavaş, o sıkıntı, yavaş.
Çıkarttık, çıkarttık.
Yavaş yavaş yavaş, dur sakin sakin. Nerede balık?
Sıkıntı yok, çıkarttık.
Dur yavaş hadi.
Getiriyorum Yasin.
Geldi geldi. Yavaş yavaş dur yavaş. Dur tamam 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 sakin.
Sen ne yap biliyor musun bak? Suyun içine beklet bak. Öyle yaparsan korkar. Suyun içine beklet, ben getireyim sana.
Sakin, sakin.
Böyle yaptıkça korkuyor çünkü balık.
Sakin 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 sakin. Dur hemen içeri bot al bot al abi, bot al bot al abi malı.
Bot al abi.
Malı bot al.
Güzel.
Oo, tebrikler kanka.
Ben ne dedim abi, ben trofe alacağım. Ben büyük alacağım dedim.
Adamsın. Güzel balık, güzel güzel maşallah.
Tam da uçtan girmiş ha.
Hadi hadi güzel.
İyi çıkarttık.
Ha, zaten iyi çıkardı vallahi.
Vallahi iyi çıkarttık.
Hadi bakalım, hadi bereketli olsun. Üçüncü balığımızı da aldık. Yasin Bey, görüşlerinizi alalım.
Ölçümünü yapacağız. 80 santim üzeri ise salacağız diyeceğim. 80 santim gelmez zannetmiyorum.
Avımız iyi gidiyor çok şükür ya.
İyi hadi bakalım.
70 santim.
Hadi rast gelsin.